Crazy the best people are.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün sizlerle arkadaşlar saldırı sandığı açacağız arkadaşlar, 30 tane. Hemen arkadaşlar animasyonumuzu açıkmış, tamam. Kullanma demiştim, açık demiş. Kullan diyelim, tamam. Şimdi hemen açalım arkadaşlar. Ne çıktı? Hiçbir şey çıkmadı. Bir silah çıktı, güzel. Herhalde idare eder. Biraz ne çıktı? E85 A1 CVS 20 günlük çıktı, iyi. İdare eder. Ne çıktı? XM 82 7 günlük. Oo, müthiş, idare eder. Güzel yani. Oo, işte bu. Ultimate çıktı arkadaşlar. 10 günlük, çok güzel oldu. Yoktu zaten. Ne çıktı? X 7 günlük, bu da çok güzel. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Wolfteam kutu vermeye başladı arkadaşlar. Sandık etkinlik kutusunu veriyor arkadaşlar. İçinden sandık çıkıyor arkadaşlar. Çok iyi oldu. Mesela nakit çekmeyenler için çok güzel oldu arkadaşlar. Ne çıktığını görmedim. Arkadaşlar biz bunu kullanmayalım ya. Çok uzun sürecek. SZ 550 0 15 günlük çıktı. Pembe silah Allah. Ağız Amazon 20 günlük çıktı. Güzel. Et 5000 7 günlük çıktı. AK 107 Evren 20 günlük. OZ CF 15 günlük çıktı. Şimdi de XM 5 7 günlük çıktı. Şimdi M468 çöl 7 günlük çıktı. Güzel. Zaytsev CF çıktı 7 günlük. İyi. Oo güzel. Zaytsev 20 günlük bir daha çıktı, çok iyi. Abi sesim inşallah çok geliyordur. Biraz daha yükselteyim sesimi böyle. ANN 94 6 günlük çıktı arkadaşlar. Bir dakika başlayalım. Oo güzel oldu, güzel oldu. AK 47 Ultimate çıktı arkadaşlar, 10 günlük, güzel oldu. Aslan dövmesi altın sol 30 günlük. İyi. E85 A1 CVS 30 günlük çıktı, güzel. AR 15 yılbaşı 7 günlük, bu da iyi. O iyi oldu, o silah geldi. Kobra dövmesi SPS 20 günlük, iyi. R85 AB CVS 7 günlük, iyi. X 2 gün kuponu güzel. O çok güzel. AR 15 yılbaşı çıktı. Lanet olsun, bir gün çıkmasaydı keşke. E85 AB CVS 7 günlük. Bir daha ultimate verirse çok güzel olur lan. ZX 7 günlük çıktı. Asbal CVS 4 gün çıktı.
Yine Asfalt CVS 7 günlük. İyi. İdare eder. CTZ 2 6 günlük çıktı. O iki tane AT3 var. Bomba. Ve Zayis cebimize çıkıyor CB 15 günlük ve Kaplan dövmesi TP sol 30 günlük kupon çıkıyor. Ve arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Hemen arkadaşlar sol tarafta bir tane video göreceksiniz arkadaşlar. Bu bittikten sonra hemen çıkacak arkadaşlar. Ve onun yukarısında da abone ol şey çıkacak arkadaşlar. Onlara abone olup video tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Çok güzeldi arkadaşlar. İzlemeyi unutmayın. Herhangi bir video arkadaşlar. Şimdi ne koyacağımı bilmiyorum. Koyarım elbet bir şey. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Press start.